İğne ve iplik sayesinde zaman kumaşın üzerine sabitlenir ve inanç insanların kalbinde tutku ve ısrarla yer edinir. Şu anda insanlar doğaya mükemmel bir şekilde uyum sağlamaktadır. Doğa, küf tutmuş kurallara devam etmek anlamına gelmez. Sadece geleneksel el sanatlarını miras almakla kalmaz, aynı zamanda yeni bir sayfada açar. Sinsim'in denize yelken açtığı ve Sinsim insanlarının hayallerine başladığı yerdir. Kalite, ince eleyip sık dokumaktır. Bu kurumsal ilkeye her zaman bağlı kaldık. Yenilikçi teknoloji ve mükemmel hizmet sunuyoruz. Nihai mükemmel arayışlarla gelişme yolunu araştırdık ve ağır geçen zamanla girişimimizde epey bir yol aldık.
Bugünkü Sinsim, ölçeksel pazar kalitesi, teknoloji verimliliği ve diğer yönlerde öncülük etmiş ve ayrıca hem yurt içinde hem de yurt dışında tanınmış hale gelmiştir. Zamana uygun yaşayana kadar geçirdiğimiz bir dakikayı boşa harcamayı reddediyoruz. Sadece kalbimizin en saf haliyle yaşamak için en içten meselemize dönüyoruz. Bir zanaatkarı başarılı kılan sadece teknoloji değildir. En sıcak tutkuyu en soğuk makineden çıkarıp pratik çabalarla tüm yol boyunca hem diken üzerinde hem de merakla hasat ettik. Sorumluluk ve inanca sımsıkı sarılıp harika medeniyeti binlerce aileye getirdik.